Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliklerimizin çözümüne başlıyoruz. Etkinliklerimiz Matematik Çalışma Kitabı'nın 192 ve 193. sayfalarından. 12 yarım kilogram kaç gram eder? Hemen neyi düşünüyoruz? 12 yarım kilogram diyor. Evet, yarım kilo kaç gramdır? 500 gramdır. 12 tane yarım kilo olduğuna göre bu 12 ile bunu çarpacağız. 500 gramı 12 ile çarpıyoruz. 5 kere 2 10'un 0 elde var 1, 5 kere 1 5, 1 de elde var 6. Kullanmadığımız bu iki sıfırı sona ekliyoruz. 6000 gram. A seçeneği. Yukarıdaki terazi dengededir. Buna göre karpuzun kütlesi kaç gramdır? Teraziye baktığımızda 2, 2, 4, 1 daha 5, 5 kilo ve 250 gram var. Ancak sonucu bizden tamamen gram olarak istediği için hepsini grama dönüştüreceğiz. 5 kilo, her kilo 1000 gram olduğuna göre 5 kilo 5000 gram yapar. 250 gram da burada var. 5250 gram Bursa seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisinin kütlesi ton ile belirlenir? Ton ne demekti? 1000 kiloya bir ton diyorduk. Burada 1000 kilo olabilen ya da 1000 kilodan daha fazla, yani tonla ölçülebilen hangisi olur? Bunların yanındaki seçenekleri görünmüyor ama A, B, C diyelim şurada. Şurada D olsun. Bu durumda gemiyi işaretleyeceğiz, yani C seçeneği. 8 ton ve 74 kilogram hepsi kaç kilogram eder diye soruyor. Zaten 74 kilogram, orada bir şey yapmamıza gerek yok. Ancak 8 tonu kiloya çevireceğiz. 1 ton da 1000 kilo olduğuna göre 8 ton 8 kere 1000 kilo, yani 8000 kilo yapar. Artı 74 de burada var. 8074. Binliğe 8 yazıyoruz ve geri kalan yere de sadece 74 yazıyoruz. 8074 kilogram. Evet, diğer sütunla devam ediyoruz. 8 gram tuzun 5'te 3'ü kaç miligramdır? Evet, bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi bakın 8 gram tuz var ama sonucu bizden miligram olarak istiyor. O halde ilk başta 8 gramı miligrama dönüştürelim. Bu konuda ne biliyoruz? 1 gramda 1000 miligram oluyordu. O halde 8 gram 8 kere 1000 o da eşittir 8000 miligram olur. Peki soru bize ne diyor? 8 gram tuzun, yani 8 gram tuzun 8000 miligram yaptığını bulduk. 8000 miligram tuzun 5'te 3'ü kaç miligramdır diyor. O halde şimdi 8000 miligramın 5'te 3'ünü bulacağız. 5'e bölüyoruz. 8'i de 5. 1 kere 1 kere 5 5 çıkardık 3. 0 aşağı. 30'un içinde 5 6 kere 6 kere 5 30.
Evet, kullanmadığımız diğer sıfırı aşağı indiriyoruz. Sıfırın içinde 5, 0 kere 0 kere 5, 0. Kullanmadığımız diğer sıfırı aşağı indirdik. Sıfırın içinde 5, 0 kere 0 kere 5, 0. Evet, 1600 oldu 5'e bölünce. Ancak 5'te 3 dediği için ne yapacağız şimdi? Bu sonucu 3 ile çarpacağız. 0, 0, 3 kere 6, 18'in 8 elde var 1, 3 kere 1, 3, 1 de elde var 4, 4800 miligram cevabımız C seçeneği oldu. Bir kere daha hatırlatalım. Ölçülerle işlem yaparken bize verilen gram ama istenen miligram. Dolayısıyla bu dönüşümlere dikkat etmemiz gerekiyor. Ona göre işlemler yapmamız gerekiyor. Yoksa gramla miligram birbiriyle bölünmez, birbiriyle toplanmaz, birbiriyle çarpılmaz. Çünkü birimleri farklı. Çarparsak veya bölersek, toplarsak hatalı sonuçlar elde ederiz. O yüzden ölçü birimlerinin aynı olması gerekiyor iş yaparken. Kilogram fiyatı 60 lira olan peynirin 600 gramının fiyatı kaç liradır? Bize kilogram fiyatı söylenmiş 60 lira, ancak 600 gramının fiyatını soruyor. Ne yapalım burada? 100 gramını hesaplayalım. Bu kilogram, 1 kilogramda 1000 gram oluyordu. Biz şimdi 600 gramı bulmak için 100 gramının fiyatını bulalım. 100 gram. Şimdi neyi düşünelim? Bu 60 lira 1000 gramın fiyatı. Kilogramın fiyatı diyor çünkü. Ancak biz 100 gramı bulacağız. Bu 1000 gramın içinde 10 tane 100 gram var. 10 tane 100 gram. Bu 60 lira 1 kilonun fiyatı olduğuna göre, yani 10 tane 100 gramın fiyatı. O halde sadece 100 gramın fiyatını bulmak için bu 60 lirayı 10'a bölünce 100 gramın fiyatını bulmuş oluruz. 60'ı 10'a böldüğümüzde de 6 lira çıkar. Yani 100 gramı 6 lira. Şimdi 100 gramı 6 lira. Bize neyi soruyor? 600 gramı. Yani 6 tane 100 gram yapar. 6 tane 100 gram. Şimdi 100 gramı 6 liraydı. O halde 6 tane 100 gram için 6 ile 6'yı çarpacağız. O da ne yapar? 36 lira. Cevabımız Bursa seçeneği. Evet, bu soruda ne yaptık? Bize kilogramının fiyatını söylemiş 60 lira. Ancak 600 gramının fiyatını sorduğu için ne yaptık? 100 gramının fiyatını hesapladık önce. 1 kilonun içinde 10 tane 100 gram olur. O yüzden bu 60 lirayı 10'a böldük. 100 gramın fiyatını bulduk. 100 gramı 6 liraymış. Ancak biz 6 tane 100 gramın yani 600 gramın fiyatını bulacağımız için bunu tekrar 6 ile çarptık. Çünkü 6 tane 100 gramın fiyatını öğrenmek istiyorduk. Cevabımız 36 lira oldu.
İlerleyelim. Efsun Hanım 40 kilogram domates sosunu çeyrek kilogramlık kavanozlara koyacaktır. Bunun için en az kaç kavanoz gerekir? Evet, 40 kilogram domates sosu var. Bunu çeyrek kilogramlık kavanozlara koyacak. Bunu da en basit şekilde şöyle düşünebiliriz. 1 kilogram için kaç tane çeyreğe ihtiyacı var? 4 tane kavanoza ihtiyacı var. Değil mi? 1 kilo için 4 tane çeyrek kavanoza ihtiyacı var. O halde biz 40 kiloyu koyacağımıza göre bu 40'ın her bir kilosu için 4 tane kullanacağız. O yüzden 4 ile çarpıyoruz. Bu da ne yapar? 160 kavanoz yapar. Evet, ne düşündük burada? Çeyrek kiloluk kavanozlara koyacakmış. 1 kilo olsaydı 4 tane kavanoz gerekecekti. Ama 40 kilo olduğuna göre her bir kilosu için 4 tane gerekecek. O yüzden 4 ile çarptık. 160 kavanoz. 7 ton kuru soğanın 4 ton 300 kilogramı satıldı. Geriye ne kadar kuru soğan kaldı? Yine bakın ölçü burada 7 ton ama satılan 4 ton ve 300 kilogram. Ve sonucu da sanırım kilogram olarak sormuş. İyi istiyor çünkü sonuçlar o şekilde anlaşılıyor. Geriye ne kadar kuru soğan kaldı derken kaç kilo kaldı dememiş. Ancak A, B, C, D seçeneklerine baktığımızda kilogram olarak istediğini anlıyoruz. O halde önce 7 tonu kilograma dönüştürelim. 7 kere 1000 o da eşittir 7000 kilogram soğan. Demek ki 7000 kilogram soğanımız var. Peki 4 ton ve 300 kilogramı satılmış. Bu da ne yapar? 4 ton 4000 kilo yapar. 300 de burada var. 4300 kilogramı satılmış. Bu da satılan. Bize neyi soruyor? Geriye kalan 7000 kilo soğanımız vardı. 4300 kilogramı satılmış. Çıkarıyoruz. 10'dan 3 çıkarsa 7, burada kaldı 6. 6'dan 4 çıkarsa 2. 2700 kilogram soğan kalmış. Cevabımız Diyarbakır oldu. Diğer sayfayla devam edeceğiz. Salatalık tohumunun miligramı 7 kuruştan satılmaktadır. Buna göre 2 gram salatalık tohumu kaç liradır? Yine dikkat ediyoruz bakın tohumun miligramı 7 lira ama bizim elimizde 2 gram tohum var. O halde 2 gram tohum ne kadar miligram yapıyor? Önce onu bulalım. 1 gramda 1000 miligram oluyordu. 2 gramda 2 kere 1000 miligram, o da eşittir 2000 miligram eder. Demek ki bizim elimizde 2000 miligram salatalık tohumu var. Bu salatalık tohumunun miligramı 7 liraymış. O halde 2000'i 7 ile çarpacağız. 2 kere 7 14, kullanmadığımız 3 sıfır var.
Evet, 14.007 lira değil pardon 7 kuruş. Evet, 7 kuruştan satılıyormuş. Elimizde 2000 miligram tohum vardı. Miligramı 7 lira olduğu için 7 ile çarptık ve 14.000 kuruş yaptı. Ama soru bize ne diyor? Kaç liradır diye soruyor. O halde bulduğumuz sonucu liraya dönüştüreceğiz. Biz şu anda kuruş olarak bulduk. Peki ne biliyoruz bu konuda? 100 kuruş olunca 1 lira olduğunu biliyoruz. Elimizde 14.000 kuruş var. Bu 14.000 kuruşu 100 kuruş 100 kuruş bölümlere ayıracağız. Çünkü her 100 kuruştan 1 lira olacak. O yüzden 100'e bölüyoruz liraya dönüştürmek için. Karşılıklı sıfırları siliyoruz. Ve geriye 140 bölü 1 kaldı. O da ne yapar? 140 liraya dönüşmüş olur. Cevabımız C seçeneği. Yine burada da miligramı 7 kuruş diyordu. Ancak elimizde 2 gram salatalık tohumu var. O yüzden 2 gramı önce miligrama dönüştürdük. Demek ki elimizde 2000 miligram tohum varmış. Miligramı 7 kuruş olduğuna göre 14.000 kuruş yaptı. Ancak sonuç bizden lira olarak istenildiği için o kuruşu liraya dönüştürdük. Her 100 kuruştan 1 lira olacağı için 14.000 kuruşu 100'e böldük ve 140 lira oldu. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? 9585 gram 9 kilo ve 585 gram yapar demiş. Evet, zaten 9000 dediğimize göre 9 tane 1000 gram var. 9 kilo yapar. Geriye 585 gram kalır. Doğru. 73 gram ve 73 miligramdan 73.073 miligram olur. Doğru. 73 gramdan 73.000 miligram olur. Ve 73 de miligram olduğuna göre 73.073 miligrama dönüşür hepsi. O da doğru. 3070 ton eşittir 3 ton 70 kilo. Evet, bu yanlış. Zaten hepsi ton bunun. 3070 ton. Dolayısıyla bunu 3 ton diye ayıramayız. Çünkü zaten tamamı ton. O yüzden bu yanlış. Onun tamamı zaten 3070 ton. Onun eşitliği yanlış olmuş. Doktor hastası olan Tuna Bey'e 3 gramlık bir ilaç veriyor. Tuna Bey'in bu ilacı günde 3 defa 20'şer miligram içmesi gerekmektedir. Düzenli olarak içilen bu ilaç Tuna Bey'e kaç gün yetecektir? Yine ölçü birimlerine çok dikkat ediyoruz. 3 gramlık ilaç almış. Yani doktor ona 3 gram ilaç vermiş. Ancak o ilacı miligram miligram alacakmış. Bakın buraya dikkat ediyoruz. Şimdi ölçü birimlerini birbirine dönüştüreceğiz. Grama miligrama dönüştürelim. 3 gram. Her gramda 1000 miligram vardı. 3 kere 1000 o da eşittir 3000 miligram. Demek ki Tuna Bey'e doktor 3000 miligram ilaç vermiş. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Tuna Bey günlük ne kadar ilaç alacak? Günlük ilaç.
3 defa 20'şer miligram. Bakın miligram. O da ne yapar? 60 miligram yapar. Yani Tuna Bey günde 60 miligram ilaç kullanacak. Peki Tuna Bey'in kaç miligram ilacı var? 3000 miligram ilacı var. Bu 3000 miligram ilacı günde 60-60 kullanacağına göre 60'a bölüyoruz. Karşılıklı sıfırları siliyoruz. 300 bölü 6 kaldı. Eğer zihinden bölemiyorsak bunu normal bölmeyle de bölebilirsiniz. Ancak 300'ü 6'ya böldüğümüzde sonuç 50 olur. O halde 3 gramlık ilaç günde 60 miligram kullanacak. Çünkü 3 defa 20'şer miligrammış. O halde 50 gün yetiyor. Bir manav 650 gramlık torbalar halinde hazırladığı kayısıları torbası 5 liradan satmaktadır. Manav 14 kilogram 300 gram kayısı sattığına göre bu satıştan kaç lira kazanmıştır? Öncelikle yine 650 gramlık torbalar var. Ancak manavın sattığı 14 kilo ve 300 gram. Burada birimleri dönüştürüp aynı hale getirmemiz lazım. Torbalar 650 gramlık olacağına göre satılan miktarı grama dönüştürelim. 14 kilogram ve 300 gram tamamını grama dönüştürelim. 14 kilodan 14.000 gram olur. 300 gram da burada var. 14.300 gram satılan. Bir kere bunu kenarda tutuyoruz. Demek ki manav 14.300 gram kayısı satmış. Ancak bunları nasıl satmış? 650 gramlık torbalara koyarak satmış. O halde 14.300 gramı 650 gramlık torbalara koyalım. Bakalım kaç torba oluyor. Karşılıklı sıfırları sildik. 1'in içinde 65 yok. 14'ün içinde 65 yok. 143'ün içinde 65. 60 60 olsa 120 yapar. 2 kere. 2 kere 5, 10, 10'un 0 elde var 1. 2 kere 6, 12, 1 de elde var 13. Çıkardık 3. 4'ten 3 çıkarsa 1, 1'den 1 çıkarsa 0. Kullanmadığımız 0 aşağı indiriyoruz. 130'un içinde 65, 2 kere, 2 kere 65, 130 çıkardık 0, 0, 0. Yukarıda kullanılacak sayı kalmadığı için bölme bitti. 22 torba oluyor demek ki. Evet, 14.300 gram kayısı satılmış ama 650 gramlık torbalara koyulduğu için 14.300 gram kayısı 650'ye böldük. 22 torba olduğunu öğrendik. Şimdi soruya bakıyoruz. Torbanın tanesi 5 liradan satılmış. 22 torba 5 liradan satalım. 5 kere 2 10 elde var 1. 5 kere 2 10, 1 de elde var 11. Evet, neydi? 110 lira kazanmış oluyor. A seçeneği. Diğer sütunla devam edeceğiz.
Nuri kasaptan 700 gram kıyma alıyor ve 35 lira ödeme yapıyor. Aynı kasaptan 4 kilogram kıyma alan Nermin Hanım kaç lira ödeme yapar diye soruyor. Biraz önce buna benzer bir sorumuz vardı yine. Burada da önce 100 gramını hesaplayalım. 100 gramı. 700 gramı 35 liraymış. 700 gramı 35 liraymış. 700 gramın içerisinde 7 tane 100 gram var. O halde 700 gram 35 lira olduğuna göre 100 gramını bulmak için 7'ye böleceğiz. 35 lirayı 7'ye böldüğümüzde 100 gramını bulmuş olacağız. Çünkü 700'ün içinde 7 tane 100 gram var. 35'i 7'ye böldüğümüzde 5 kere 5 kere 7 35. Evet, demek ki 100 gramı 5 lira yapıyor. Bunu kenarda tutuyoruz şimdi. 100 gramı 5 lira. Ancak aynı kasaptan 4 kilogram kıyma alan Nermin Hanım'ı sorduğu için şimdi 4 kiloya göre bunun kaç lira olması gerektiğini hesaplayacağız. 4 kilosunu hesaplamak için değişik birkaç yöntem kullanabiliriz. Ancak en basit yöntem olarak şöyle gidebiliriz. Önce 1 kilosunu hesaplarız. Sonra 4 ile çarpabiliriz. Önce 1 kilosunu hesaplamak istersek biz şu anda ne yaptık? 100 gramının 5 lira olduğunu bulduk. 1 kilogramın içerisinde kaç tane 100 gram var? 1 kilogramda 10 tane 100 gram var. 100 gramı 5 lira olduğuna göre kilosunu bulmak için bunu 10 ile çarpacağız. Çünkü 1 kiloda 10 tane 100 gram var. 5 kere 10 o da eşittir 50 lira. Yani kilogramı 50 liraymış. Nermin Hanım 4 kilo aldığına göre 4 kilogramını bulmak için kilosu 50 lira olduğuna göre 4 ile çarpıyoruz. O da 200 lira yapıyor. Evet, bu soru biraz önceki soru gibi karışık görünebilir. Fakat hesaplamak için ne yaptık? Önce 100 gramını fiyatını bulduk. 700 gramı 35 liraymış. 100 gramını bulmak için ne yaptık? 7'ye böldük. Çünkü 100 gramını bulacağız. 35'i 7'ye böldüğümüzde 100 gramının 5 lira olduğunu hesapladık. Ve buradan kilosunu hesaplamaya karar verdik. 100 gramı 5 lira olduğuna göre 1 kiloda 10 tane 100 gram var. O yüzden 10 ile çarptık ve kilosu 50 lira oldu. Ancak Nermin Hanım 4 kilo aldığı için 50'yi 4 ile çarptık ve 4 kilosu 200 lira oldu. Boşken kütlesi 9600 kilogram olan bir kamyona her birinin kütlesi 50 kilogram olan paketlerden 180 tane yüklenmiş, yüküyle beraber kaç kilogram oldu diye soruyor. Önce yükünü hesaplayalım. Yük. 180 torba, her biri 50 kiloluk. 0, 0, 0, 5 kere 0, 0, 5 kere 8, 40, 5 kere 1, 5, 4 de elde var, 9, topluyoruz 0, 0, 0 ve 9, 9000 kilo yaptı yük. Peki kamyon kaç kiloydu? Kamyon 9600 kiloydu. Ancak bize toplamını sorduğu için toplayacağız. 9600 kilo ve yük olan 9000'i topluyoruz. Sonucumuz 18.600 kilogram, yani Diyarbakır seçeneği oldu. Mehmet Bey 64 kilogram unun 8'de 5'i ile pasta yaptı. Geriye kalan unları 300 gramlık poşetlere doldurdu. En az kaç poşet kullandı diye soruyor. Evet, unun tamamı 64 kilo. 8'de 5'ini kullanmış. Bakalım ne kadarını kullanmış. Çünkü geriye kalan unu poşetleyeceği için geriye kalan unu bulmamız gerekiyor önce. Unumuz 64 kiloydu. 8'de 5 ne demek? 8 parçaya bölüyoruz. Sonra 5 katını alacağız. 64'ün içinde 8, 8 kere 8 kere 8, 64, 0, 0. Demek ki 64'ün 8'de 5'ini 8'e böldük. 8 oldu ama 5 dediği için 5 ile çarpacağız. 8 ile 5'i çarpıyoruz ve 40 kilogram. Bu kullanılan un. Kullanılan. Bize ancak kalan un lazım. Kalan tamamı 64 kiloydu. 40 kilosu kullanıldığına göre geriye 24 kilogram kaldı. Bu 24 kilogram unu ne yapacakmış? 300 gramlık poşetlere koyacak. Bakın elimizde 24 kilogram un var ama 300 gramlık poşetlere koymak istiyoruz. Evet, şimdi bu 24 kilogram unu 300 gramlık poşetlere bölüştürmemiz gerekiyor. Fakat bu şekilde bölüştüremiyoruz. Çünkü birisi kilogram, birisi gram. O halde önce bu 24 kilogramı grama dönüştüreceğiz. O da ne yapar? 24.000 gram. İşte şimdi poşet sayısını bulabiliriz. Poşet sayısı 24.000 gramı 300 gramlık poşetlere böleceğiz. Eşittir. Ancak burada yazacak yerim kalmadığı için alta yazacağım ben. 24.000 gramı 300 gramlık poşetlere bölüyoruz. Bölmede kısa yoldan bölme için sondaki sıfırları karşılıklı sildiğimizde 240 bölü 3 kalıyor. O da yine eğer yan yana bölemiyorsak normal bölmeyle bölebilirsiniz. Eşitliğin önüne 80 yazmamız gerekiyor. Demek ki 80 tane poşet gerekiyor. Yine burada en sonda ne yapmak zorunda kaldık? 24 kilogram unu 300 gramlık poşetlere bölüştürmek için önce 24 kilogramı grama çevirdik. Yoksa bölme yapamayız. Bölsek de yanlış sonuç bulmuş oluruz. Boran'ın kütlesi 42 kilogram. Cemre'nin kütlesi Boran'ın kütlesinden 3 kilo fazla. Serhat'ın kütlesi Cemre'nin kütlesinden 4 kilo eksik. Hepsi kaç kilo olur diye sormuş. Boran var 42. Cemre var Boran'dan 3 kilo fazla. 42 ile 3'ü topluyoruz 45. Ve Serhat var. Serhat da Cemre'den 4 eksik. 45'ten 4 eksik 41. Hepsini sorduğuna göre toplam 42, 45, 41.
Evet, 40, 40, 40, 120 yapar. 122, 127, 128 kilogram yaparlar bunlar. Etkinliklerimizin çözümü burada. Sorularımızın çözümü burada da bitti. Anlayamadığımız soruları mutlaka birkaç kere izleyelim, anlamaya çalışalım. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.